Fehri Hanım hoş geldin canım.
Hoş bulduk, sağ olun.
Fehri Hanım İzmir'den geldi. İzmir'in neresinde yaşıyorsun?
Ataköy.
Ataköy.
Menderes Ataköy.
Ataköy.
Evet.
Ha, orada da Ataköy var. İstanbul'da da var çünkü de.
Var, evet.
Peki senin toplamda kaç çocuğun var Fehri Hanım?
Benim iki kızım bir oğlum var.
O iki kızından bir tanesi Öznur.
Öznur. Bir tanesi de Özlem'di. Kaybolmuştu, sen bulmuştun.
Gerçekten mi?
Evet.
Ne zaman? Kaç sene?
Diye.
Oo, 2005.
Bak, hani böyle koyun gözlü demiştim.
Ben 2005'te daha 18 miydim, 20 miydim hatırlamıyorum o günleri ben.
Böyle,
Ben mi buldum?
bak böyle koyun gözlü demiştim, hani çapa dişli demiştim.
Kim için?
Çapa dişli koyun gözü.
Benim üstüme gelene.
Senin üstüne bir kadın mı gelmişti? Hala var mı, duruyor mu?
Ay o görüntüleri bir bulsalardı arkadaşlar, bir izlesek.
Bulgar çingenesi dediğim.
Yok, bulmayın arkadaşlar, bulmayın, bulmayın.
<laughs>
Yok, rica
<laughs>
Vallahi bir bulsalar da izlesek.
ediyorum bulmayın. Gerek var. Gereksiz yani.
Bak Bayram Uludağ.
Peki o bulduğum kız duruyor mu? Bir yere kaçmadı.
Duruyor duruyor, evlendi, çok güzel rahatı var.
İyi ki bulmuşuz yani. Peki, şimdi sıra Öznur'da.
Sağ ol. Sağ ol. Aynen.
Öznur seni çok mu üzdü?
Evet.
Öznur biraz yaramaz mı çıktı?
Evet.
Şimdi Öznur 21 yaşındayken Ali ile evlenmiş.
Aynen.
Onu kendi mi istedi, siz mi verdiniz?
Kaçtı.
Kaçtı ama resmi nikah yaptı.
Yaptı.
İki tane de çocuğu oldu. Bir kızı bir oğlu.
Aynen. Çok güzel çocukları vardı.
Sen Ali'yi sevdin mi? İyi bir adam mıydı Ali?
Vallahi sevdi galiba. İyiydi. Sonradan bozuldu yani. Bakmadı. Bakmadı. Kızıma bakmadı.
Ha, bakmadı.
Yoldan çıkardı. Bakmadı.
6 sene evli kalmışlar.
Evet.
6 sene sonra boşanmışlar.
Aynen.
Peki o çocuklar nerede? Kim bakıyor?
Biri evlendi, çocuğu var. Biri de askerdeymiş galiba.
Peki onlara hep baba mı baktı?
Hayır. Kızımın yanındalardı. Oğlan babasının yanına gitti.
Tamam. Orada o iş bitti.
Evet.
Sonra Nasuh'la tanışmış. Hemen arkasından ama. Çok kısa.
Artık onu bilemiyorum arasına kadardı.
Çok kısa arası. 1-2 ay sonra belki de öncesinde tanıştı. Onu bile günah almayayım.
Evet, bilmiyorum.
Nasuh'la tanışıyor. 6 ay beraber oluyorlar. Nikah yok.
Aynen.
Hamile kalıyor Öznur.
Aynen.
Hamileyken Halil'le tanışıyor.
Hayda.
Evet, değil mi?
Bir dakika.
Senin evine geldi mi hamileyken?
Bak hamileydi. Annesi oğlanı almış gitmiş. Ben kızımı bekardı.
Nasuh?
Oğlu bekar ya. Benim kızım evlendi, ayrıldı. Hamile kaldığını bilmiyor nasıl. Benim kızım da söylememiş. Annesi camı çarşafı indirmiş, kavga etmiş. Yani bu olayı bilirse inşallah nasıl çıkar.
Çıkar çıkar.
Almış gitmiş. Ondan sonra Halil'i buluyor benim kızım.
Ha.
Halil'le evleniyor.
Çocuğu da Halil'in yanında doğurduğu için adı da Halil yani.
Baba adı.
Halil'in yanında doğurduğu için Halil.
Şöyle, şimdi Nasuh hiç evlenmemiş.
Aynen.
Fakat Öznur daha önce evlenip 2 tane çocuğu var. 6 ay beraber yaşıyorlar. Nasuh'un annesi evi basıyor.
Aynen.
Ben evlenmiş, boşanmış, 2 çocuğu olan biriyle oğlumu evlendirmem diyor.
Ha. Ha, aynen.
Nasuh da koyun gibi anasının peşine takılıyor, gidiyor.
Aynen.
Yok anne ben mutluyum, burada kalacağım, evleneceğim demiyor.
Evet.
Nasuh gidiyor.
Gidiyor.
Fakat bu arada Öznur hamile ve Nasuh'un haberi yok.
Söylememiş. Yok.
Nasuh şimdi öğrenecek, burada öğrenecek.
Aynen.
Derken
Uşak'ın Sivaslı şeymiş yani, Sivaslı yerindenmiş. Sivaslı köyüymüş ama şehirmiş orası.
nerede? Sivas'ta mı?
Ha, Uşak'ın Sivaslı yeri varmış.
Uşak'ın Sivaslı köyünde. Dur şimdi oraya geleceğiz.
Ha.
Sonra gitti ya Halil'e. Halil'e de nikah yapmıyor. Ama Halil'i çok seviyor. Nasuh'tan olan oğlunun adını Halil koyuyor.
Aynen.
Ondan sonra
Bade oluyor.
baba adına Halil yazdırıyor. Doğru mu?
Yok, Nasuh yazdırıyor.
Ha, Nasuh yazdırıyor. Çocuğun gerçek babasının adını. Ama soyadı olarak kendi babasının soyadını yaz.
Aynen.
Kaya soyadı.
Aynen. Bayram'ın soyadı.
Bayram'ın...
Halil Bayram Uludağ.
Ay, bir dakika. Bayram senin kocan.
Evet.
Halil Bayram ikinci bir isim verdi ona.
Uludağ.
Babasının adını da verdi.
Ha, ha.
Ama soyadı olarak babasının. Niye senin soyadın Kaya'da, kocanın soyadı Uludağ?
Ayrıldım ya ondan.
Ben ne bileyim, söylesene ayrıldım diye.
Ama ayrıldığım için Öznur babasının soyadını vermiş
Ya.
Ha, sen kocandan boşandın.
şeye. Çok da.
Onun için kendi babasının soyadı Uludağ verdi çocuğa. Babasının adı Bayram'ı ikinci isim yaptı. İlk isim de çocuğun gerçek babası.
Ha.
Derken Halil'den de Bade diye bir kızı oldu.
Aynen.
Bade'nin Halil kabullendi mi Bade'yi?
Ya önce tabii baba benim diye onu ittirmiş böyle. Halil'in çok zoruna gidiyordu. Badi zıt bellediydi yani. Ama ben ikaz ediyordum. O senin kardeşin ama babanız ayrı diyordum.
Hayır, bu beraber olduğu Halil var ya, ondan Bade diye kızı oldu.
Biliyorum.
Bu Halil çocuğu nüfusuna aldı mı?
Yok, almadı.
Badeyi almadı.
Bade'yi almadı.
Bade kendi nüfusun üstünde.
Halil'in üstünde. Ha, onu diyorum.
Evet, o babası, öz babası.
Tamam, o görünüyor.
Ha.
Peki Halil'le ne kadar beraber oldu?
Vallahi 2-3 sene yaşadılar.
Yaşadılar.
Aynen.
Peki Bade'yi kime bıraktı? Senin yanına mı getirdi?
Hayır, Bade babasının yanına gidiyordu. Arada anası alıyor.
Şimdi nerede Bade?
Halil de benim yanıma geliyordu, yine gidiyordu.
Bade nerede şimdi?
Babasının yanına da gidiyor, annesinin yanına da gidiyor.
Tamam. Sonra bu Çınar'ın babası kim? Bir de Çınar var.
İşte onu sonradan ben de bilmiyorum onu.
Adını bilmiyor musun?
Aa, bilmiyorum.
Onu da evlatlık verdi de o da gidip geliyor yani. Birine şey koruyucu olarak vermiş. Hani koruyucu ailesi varmış.
Yani yuvaya verdi.
Çınar'ın. Çınar'ı evlatlık verdi, kıyamadı sonra vermedi. Şimdi koruyucu aile, aynı aile mi onu bilmiyorum. Gidip geliyor. Anasının yanına gidip geliyor çocuk.
Anne görüyor ama Çınar koruyucu ailede.
Ha. Evet.
Niye doğuruyor o zaman bunları ben anlamadım ki.
Çocuklarına bakıyor, güzel bakıyor, temiz bakıyor ama işte böyle yapıyor yani.
Kim bakıyor? Nasıl yapıyor? Bak bir tane oğlu, ilk oğlu zaten babasının yanında. Kızı evlenmiş. Ondan sonra Halil senin yanında. Değil mi?
Ya benim yanımdaydı, gidiyordu onun yanına. Ben alıyorum, sünnetini ettirdim. Okula geç gönderdi. 8 yaşında ben gönderdim okula. Sünnetini de yaptırdım. Sonra abası benden kaçırınca ben şikayetçi oldum. Çocuğu yuvaya aldılar. 2 sene Karşıyaka'da kaldı, 2 senedir de şimdi Tire'de. Çocuğu yanıma alamıyorum.
Halil de yuvada.
Ha, çocuğu yanıma
Çünkü
Çınar da yuvada.
alamıyorsun ama.
Çınar koruyucu ailede.
Çınar koruyucu ailede.
He.
Efendim şimdi sen bakayım 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane çocuk var. Peki Öznur ne zamandır nerede?
Ya uşakta ama ne yaptığını bilmiyorum ben. Ne yapıyor, ne ediyor
Ben şu
Kaç aydır?
konuşmuyorum ben.
Kaç aydır? Kaç yıldır?
Ya kaç senedir uşakta zaten.
Seninle hiç görüşmüyor mu?
Görüşmüyor.
Telefonla?
5-6 senedir hiç görmüyorum da, aramıyorum da, sormuyorum da.
Aa, peki yaşıyor mu bu kız?
Yaşıyor herhalde. Çocuğun arasın, çocuğunu da aramıyor hiç.
Halil'i de aramıyor.
Aramıyor hiç. Soruyorum, annen aradı mı oğlum diyorum, aramıyor diyor.
Sen öbür torunlarını görüyor musun?
Yok, onu da görmüyor.
Mesela yuvadakini, mesela o koruyucu ailedekini, onları da görmüyorsun.
Görmüyor. Yuvadakini görüyorsun. Geldi 9 gün yanımda durdu, yine gönderdim. Vasisi benim. Annesinden düşürttürdüm.
Sen onu vasi olarak üstüne aldın.
Vasisiyim ben. Evet.
Peki 5-6 sene önce ne oldu da bir şeylere mi küstü de gitti?
Ya 4,5 yaşındayken kendi getirdi koydu. Sonra geri götürdü. Bu küçük ben annen aç kalıyorsun deyince ben kıyamadım. Yine oğlumu kandırdım. Oğlumu aldırttırdım. Hem okula gönderdim hani geç kalıyor okulu diye. Hem sünnetini yaptırdım. O arada sünnet yaparken benim gözlerim kapandı tamamen. Biliyorsun gözlerim benim bozuktu. Sonra ben ameliyat olurken o annesi gitti benim doktorum da sünnet ettirdi. Yani beyimin doktorunda. Ben yaptım, her şeyi hazırladım.
Tamam. Sen bakıyorsun yani aslında.
Ha. Sonra ablası kaçırınca ben şikayet ettim, çocuk yuvasına düştü yani. Bana al dedi Karşıyaka'daki Zehra Hanım.
Ablası dediğin Emine mi?
Emine.
Hmm.
Sonra ben almadım. Çocuk rahat iyi, keyfi iyi. Bak 12 yaşına geldi.
Ablası niye kaçırdı ben onu anlamadım.
Güzel.
Hani ablası değil mi istediği zaman görür eder, kaçırmak ne?
Ya bana inatlaşıp kaçırdılar hani beni.
Baba bir, anne ayrı, ablası ilk eşinden olan. Demek ki yanımda büyüsün dedi ama keşke o...
Yanımda büyüsün istedim, güzel okutayım istedim, bir tek o var dedim.
Ona acıdım çok.
Sen ne iş
Ama
Babası yok ya.
yapıyorsun yani?
sonra da yuvaya, şeyleri öbürküleri de yuvaya veriyorsunuz yani.
Yuvaya vermedi o yani. Ben bunu şikayet ettim diye çocuk yuvaya düştü. Yani ben şikayet ettim yani. Çocuğu benden kaçırdı ya.
Halil'i. Ya belki de ablasının yanında daha iyi bakılırdı.
Evet.
Hayır.
Yuva yerine ablasında
Ben biliyordum yani. Bakılmayacağını biliyordum.
ha, bakılmayacaktı.
Ondan yuvaya verdirdim.
Peki Öznur neye kızdı ya da küstü de gitti 5-6 senedir yok ortada?
Ya kendi kafasına gidiyor. Benim istediğimi yapmıyor. Ben ona berber dükkanı açayım, gel otur dedim. Annem benim paramı yiyecek dedi. Kız kardeşime de öyle demiş. Ben de öyle diyor. Uzak duruyor benden, param yiyecek diye. Ben emekliyim, çalıştım, emek ettim, hak ettim. Bak çocuklarıma bakıyorum. Yani yerini aldım oğlumun.
Bu Öznur'un hayatını nasıl kazandığını biliyor musunuz? Yani bir kendine bakması lazım, bir para kazanması lazım. Ne iş yapıyor?
Ya kazanıyor ama hem çocuklarına hem ona bakamadı işte. Yapamadı. Kocaları da anlaşamadı.
Mesleği neydi? Mesleği neydi Fehri?
Mesleği bile yok yani. Aslında berberlik mesleği vardı yani. Evde ara sıra yapıyordu.
Yani pek hayırlı işler yapmıyor. Ben öyle anladım konuşmadığına göre.
Ya işte berberliği yapmıyordu. Vardı. Evde gelen gideni yapıyordu berber yani.
Ama Uşak'ta ne yaptığını bilmiyorsun.
Bilmiyorum ama.
5-6 senedir.
Kendi bilir yani. Laf dinlemiyordu ya. Kendi kafasına gidiyor yani.
Şimdi
Hayır, sen bu kadar çocuğa bu süre zarfında bakabilmişsin.
Hani genç kızlar anne babası
Demek ki geliri iyi.
hiçbirine bakmamış.
Çocuklar için bir yardım alıyor muydun Fehri Hanım?
alıyordu.
Alıyordun değil mi sen?
Evet.
Yani yoksa tek başına onların bakımını üstlenemezdin zaten.
Alıyordu. Alıyordu da ben de Halil'i yanıma aldım hani güzel okutayım diye. Ben de yardım almaya başladım hani çocuğa iyi bakayım diye. Bu küçük annem parasını yiyor diye düşman oldu, çocuğu kaçırmıyor, ondan çabaladılar.
Ha çocuk bakım parası alıyorsun diye.
Yani amacı o yani, oydu yani.
Devletten çocuk bakım yardımı alıyor diye.
Ha aynen, aynen.
Şimdi asıl önemlisi şu. Halil annesini biliyor ama babasının Halil olmadığını biliyor.
Biliyor, biliyor. Öğrendi. Ay, ben diyordum.
Sen ne dedin ona?
Ben diyordum da inanmıyordu bana. Halil benim babam diyordu. Ama şimdi annesiyle ablası konuşurken duymuş. Anne ne diyor, kulak misafiri oldum diyor. Duydum onları konuşurken diyor. Şimdi biliyor. Hatta dedi ki ben televizyona çıkacağım oğlum, babanı bulacağım dedim. Annenle gerek yok dedi. Ne güzel konuşmasını da öğrenmiş. Hoşuma gitti. Dayım dedi annemle konuşsun da alsın dedi. Ben oğluma söyledim kaç kere, alıvermedi. Ben de sana başvurdum. Allah izin verirse hayırlısına sen bulacaksın.
İnşallah. Şimdi burada önemli olan şu, birçok önemli nokta var da çocuklar darmadağın olmuşlar.
Aynen.
Bu arada 5-6 senede belki Öznur'un başka çocukları da olmuştur. Onu da bilmiyorsun.
Yok herhalde, duyduğum kadarıyla yok öyle bir şey.
Kimden haber alıyorsun?
Oğlumla konuşuyor ya mesela.
Yani erkek kardeşiyle mi?
Halil'le mi?
Ha, erkek kardeş.
Ha.
Benim oğlumla konuşuyor ya.
Onunla konuşuyor ama seninle konuşmuyor.
O da bana anlatmıyor tabii. Anlatmaz yani, kavga çıkmasın diye.
Peki sen gerçekten parasını mı yiyordun onun?
Ya ben oğlumun hani şeyini, Halil'in torunumun maaşa bağladım. Ben de kendim çalışıyordum. Çocuğuma iyi bakın, okula gönderin. Mesela
Tamam anne, hani annem benim de paramı yer demiş ya.
ha.
Sen Öznur'un da mı parasını yiyordun?
İşte o berberi çalıştırırsam. Ben ona şöyle dedim. Bizim Ataköy'de berber yoktu. Beyime dedim ki hani senin üstünden berber dükkanını açalım. O orada çalışsın, iki çocuğu vardı o zaman. Ben bakayım dedim. Kocasından ayrıldı ya. Ben bakayım dedim, berber dükkanında ne güzel çalışsın. Hani iki katlı ev yaparız beraber. Hani otururuz altlı üstlü, öyle düşündüm. O benim paramı yiyecek demiş kız kardeşime yani. Benden kaçtı, uzaklaştı yani.
Kabul etmeyince sen mi kovdun, o mu kaçtı?
Kendi uzaklaştı paramı yiyecek diye.
Yani bu kuaför dükkanını açmayı teklif ettin. O kabul etmedi.
Evet, aynen.
Sen mi git dedim buradan, o mu gitti?
Yok, kendisi gitti.
Kendi kaçtı. Sen kovmadın yani, eminsin.
Kendi gitti. Kendi gitti. Ben kendi başımın çaresine bakarım diye kendi gitti. Benim yanımdaydı.
Ama dükkanı açmadığı için kavga ettiniz, tartıştınız değil mi kendi aranızda?
Hayır hayır, açmadık yani. Biz sadece teklif ettim ben.
O da kabul etmeyince tartışmadınız mı yani?
Etmedi yani de o yüzden değil yani.
Kavga ettiniz mi diyor.
Hayır hayır, o yüzden değil. Kocasından çocukları ile gideceğim yani, Uşak'a gideceğim gibisinden gitti yani.
Uzaklaşmak istedi yani.
Uşak'ta ne var? Kim var? Akraba var mı?
Kimse yok. Orada oturdu ya, biliyor, her şeyi biliyordu, çalışıyordu, lokantaya gidiyordu, bir şeyler işte öyle yani, alıştığı için.
Şimdi bu Halil babasını bulmak istiyor mu?
İstiyor işte, dayıma söyle de diyor, annemle konuşur diyor, telefon numarasını alır diyordu.
Çünkü Nasuh'la sadece 6 ay beraber olmuşlar.
Aynen, aynen.
Şimdi annesi de Nasuh'un gelip ben boşanmış iki çocuklu bir kadın istemiyorum deyince Nasuh annesiyle beraber gidiyor, ortadan kayboluyor.
Annesi de biliyor, Nasuh da biliyor bunu, inşallah duyar.
Ama Nasuh yani kızının acaba hamile olduğunu biliyor muydu ayrıldığında?
Bilmiyor, bilmiyor.
Bilmiyormuş.
Yani çok büyük sürpriz olacak şimdi Nasuh'a.
Bilmiyor, işte ondan yani, bilmiyor.
Bilmiyormuş. Şimdi bu arada
Çok büyük sürpriz.
Duyduğum kadarıyla da Nasuh'un hiç çocuğu olmamış galiba.
Aa.
Evlenmiş de çocuğu olmamış, öyle biliyorum yani. Kız kardeşim öyle anlatmış, Öznur.
şimdi o zaman büyük
Kaç yaşındaydı bu Halil Bayram şimdi? Kaç yaşında?
13, 12 yaşında, yani 13 sene önce oluyor bu.
12 yaşında bir oğlum. Tabii.
2020 mi oluyor? 2010 kaç oluyor?
2010, 10, 10, 10, 2010.
Vallahi orasını bilmiyorum gari.
2010. 2010 yılında nerede yaşadılar Nasuh'la? Hangi ilde, ilçede?
Uşak'ta.
Uşak'ta, hiç merkezde mi?
Ya orasını bilmem gari, nerede yaşadılar.
Hiç gitmedin mi sen yanlarına?
Hiç gitmedim. Ben sadece Halil olduktan sonra bir yaşındaydı. Halil 2 yaşına bile gelmiş. Böyle saçları ben hemen aldım berbere götürdüm. Yani 2-3 gün yanlarında kaldım.
O zaman bu Nasuh'tan ayrıldıktan sonra Halil'le tanıştığında da sen görmedin bunları. Ta ki çocuk...
Halil'in evine gittim işte. Halil'in evine gittim.
Ama çocuk doğdu, 2 yaşına gel.
2 yaşına geldi.
Oo. Şimdi Uşak'ta Öznur Nasuh diye birisiyle beraberlik yaşıyor 6 ay. Buradan tabii Nasuh'a sesleniyorum. Nasuh'un annesine, bu olayları unutmaları imkansız.
Sivaslı.
Sivaslı köyünde.
Ha, Sivaslı köyüymüş ama şehirmiş yani.
Ne? Ha. Sivaslı köyüymüş ama şehirmiş ne?
Yani şehrin bir mahallesi gibi miymiş köy?
İşte şehirmiş yani, böyle büyük büyük.
Mahalle mi? Şehrin Uşak'ın merkezi mi?
He, mahalle gibi şehirmiş yani. Ya ben şimdi muhtarı arayacak.
Uşak merkez mi?
Merkez, Uşak merkez de o da Akşehir gibi bir şehirmiş yani.
Yani Uşak'ın merkez köylerinden ama çok büyük olduğu için Uşak şehrine dahil olmuş.
Onun ha ben muhtar arayacağım dedim de kaç tane muhtar var dediler. Mahalle gibi büyük dediler.
Ha.
Sivas.
Şehir dediler, Sivaslı.
Sivaslı.
Ha, Sivaslı.
Sivaslı.
İnternette de var Sivaslı diye geçiyor.
Bir bakalım Sivaslı mı? Şivas. Neyse.
Nüfus dairesine de gittim. Orada da olmaz dediler. Bulamazsın dediler. Ben onun için başvurdum şu an.
Tamam ama canım zaten kaç tane Nasuh vardır?
Aynen.
Nasuh ismi çok rastlanan bir isim değil.
Evet, çok az tabii.
Bunun yanı sıra Uşak'ta olacak. İşte kim?
İki kere beni aradı. İki kere beni aradı Öznur'la. Beraberken şikayet etti Öznur'u bana ama benim telefonum ıslanınca ben bir daha ulaşamadım.
Peki kaç tane Nasuh vardır ki Öznur'la beraber yaşasın, annesi karşı çıksın, ondan sonra da annesiyle beraber gitsin.
Aynen.
Meğerse bu ayrıldığı kadın Öznur o dönemde hamileymiş.
Aynen.
Bunu
Sivaslı bir ilçe bu arada. Uşak'ın bir ilçesi.
Ha, aynen. Aynen.
Uşak'ın ilçesi, Sivaslı.
Uşak'ın ilçesi. Evet.
Ha, aynen.
Tamam, Sivaslı'da yaşıyormuş. Efendim şu anda 12 yaşında olan bir oğlun var Nasuh. Eğer bir iddia doğruysa, evlenmişsin ama çocuk sahibi olamamışsın gibi bir iddia var. Bilemem doğruluğunu, yanlışlığını.
Evet, ben de bilemem.
Ama senin 12 yaşında yetişmiş bir oğlun var. Adı da Halil. Niye Halil? Çünkü senden sonra Halil diye biriyle tanışıyor Öznur. Oğluna da, senin oğluna da beraber olduğu adamın adını veriyor. Bu arada nüfus kağıdında baba olarak Nasuh yazıyor ama kendi babasının adı olan Bayram'ı da vermiş Öznur. Onun soyadı olan Uludağ'ı da vermiş.
Aynen.
Dolayısıyla ama bu senin oğlun. Babaanneye de sesleniyorum. Bir tane torunun var 12 yaşında. Buradan duyurulur. Artık
Halil kendi de istiyor babasını görmek.
tabii ki istiyordur. Buradan konu komşudan da bize ihbar gelir zaten. Ama annesinin adını bilmiyorsun değil mi?
Bilmiyorum.
Nasuh'un. Nasuh'tan haber gelir bize.